Buranın izi.
Ne yapıyorsun lan?
Bir şey mi dedi bu? Hayırdır reis, bir şey mi dedi?
Hayırdır burada hareket falan yapıyorsun?
Yaparım, size ne?
Oğlum hayırdır lan burada hareket yapıyorsun?
Çocuklara falan çarpacaksın şimdi.
Çocuklar geçiyor.
Yo, dikkat ediyorum.
Vuracağım. Ama bir de seni buralarda görünmeyeyim, ben sana söyleyeyim bak.
Nasıl buralardayım oğlum? Ben burada oturuyorum.
Bak burada hareket yapıyorsun, bak geçen gün bir çocuğa daha çarpmışsın.
Ne zaman çalmışım?
Ama hayırdır, ne şekilli mekilli konuşuyorsun?
Oğlum hayırdır lan? Bıçağına mı güveniyorsun?
He?
Ha?
Oğlum
Ne
Oğlum şş, gel
bak.
oldu lan hemen cayıyorsun?
buraya gel gel.
Ha?
Oğlum.
Patlatayım oğlum lastiklerini lan.
Ha?
Bıçağını cebine sok da gel tek tek.
Gel gel şu araya gir.
Lan gel lan. Gel lan çıkart lan.
Şu araya gir görelim.
Oğlum tamam, biriniz gelin. Niye hepiniz geliyorsunuz lan?
Oğlum.
Gel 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 hadi hadi.
Oğlum bak bu şey yapma, sikerim şimdi ecadını ha.
Şu araya gir görelim. Hadi hadi in bisikletten.
Gevşek.
İn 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 in.
Komik mi lan? Oğlum hadi. Şşş. Hadi lan. Ha yeter lan.
<laughs> Oğlum sen, sen orada ne yapıyorsun lan?
O keko bizim bu.
Lan kamera. Ayağa kaldıracak ya sen amına koyayım.